Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir bölüme daha hoş geldik. Evet, ilerleyelim artık. Bir şeyler yapalım. Bu kim? Yuh, köylüye bak, 43 kişi. Ben asker toplayamıyorum o kadar. Yürüyelim, bir asker toplayalım. Sağa sola gidelim. Run. Dağlardan dağlardan gidiyoruz ama görev var mı üstümüzde başka? İmparatorluğu zayıflat. İmparatorluğun çöküşe geçmesi için 4'ten daha az yerleşkeye sahip olması gerekir. Eğer bu olursa Kalradya'da başka bir krallık baskın güç haline gelebilir. İyi de imparatorluk dediğin sağı var, solu var, önü var, arkası var. Şuna bak. Kuzey, güney, batı, doğu. Asker topla. Ver plepleri ver, Allah kahretsin ya. Plepleri yetiştirsem mi lan yoksa acaba? 20 tane pleb var. Yok mu bana hiç savaş açan biri acaba? Küçük bir krallığa gidip ben savaş açayım. Mesela 2-3 tane Arapları mı açsak? Yok mu şöyle iki şehri kalmış, gariban, guraba. Arap yerine bunları açsak daha mantıklı olmaz mı? O sırada bunlar da bana açarsa nanay oluruz ama işte. Yakında da bir yerleri açmak lazım. Morları açsak onlar da yakın bayağı. Ne var burada? 222. Daha kalede 222 var adamların. Aha. Gel hele gel. Gel bir şey diyeceğim. Görev. Stian'ın planı ne lan? Komplo gücü. Bu görev bug'lı. Stian'a ilerlememi durdurmayı planlıyormuş. Nasıl planlıyorsun işte acı. Onu bir anlataydın iyiydi. Dur bir dakika. Gelin. Gelin. Hepiniz gelin. 173 maksimum taşıyabiliyoruz. O yüzden dolduralım. Pleb istemiyorum. Son askerde pleb almayalım. Masadan. <clears throat> Masadan al, masadan. Günde 3 geliyor. Demek ki forumu yükseltmişiz. Şimdi Vlandiyalılar nanay. Bizi parça pinçik ederler. Bir tane şehrimiz var. O kaleyi hala almadınız mı ya? Ha, zaten barıştayız. Yalnız şu dünyanın bir köşesinde bir köşesinde yerim var ha. Dört köşeden almak lazım. Bir askarı. Buradan da Tıyalı.
Of of. Kime savaş açsam? Araplara mı? Yoksa kimdi bunlar? Güney İmparatorluğu'na mı? Ben Güney İmparatorluğu'ndan yanayım. Ya da şöyle bir yapalım bir. Hangisi daha? Kimle savaşta mesela? Kimseyle savaşta değil neredeyse. Peki Aseraylılar ne durumda? Aseray'la savaşan kim var? Batanya var. Güzel. Aseray'a savaş açıyoruz. Nasıl yapıyoruz acaba onu? Dur bakayım. Krallık, politikalar, tımarlar, klanlar, ordular, diplomasi. Ha, savaş ilan et. Aseray. Niye? Gücüm mü yetmiyor? Bir neden açıklasaydın? Keşke. Türkiye zaten yok oldu ki. Savaş ilan etmek için bir şey mi var acaba? Allah Allah. Aseray'ın gücü de 2600'müş ha. Batı İmparatorluğu'nun bile gücü o kadar değil. Ve Batı İmparatorluğu, bir saniye. Batı İmparatorluğu. Ha şu. Dur bakalım Batı İmparatorluğu'na bir bakalım. Of of. Krallığın mı var, derdin mi var? Ama illa bir savaş açar diye düşünüyorum. Yerine durmaz onlar. Birileri mi yükseldi? Gidin lan üstümden. Yavaşlatıyorsunuz beni. Koş bakalım nereye doğru gidiyoruz. Ticaret. Üstümde fazlalık var mı? Var. Dirgen mirgen saçma saçma şeyler. Yemek de alalım hem. Ver bunları. Mama sayfası aç. Et. Tereyağı. Tereyağı ver.
Üzüm ver. Balık var zaten. Et al. Zeytin al. Peynir al. Ver 5000. Bir şey olmaz. Güzel yemek çeşitliliğimiz oldu güzel güzel. 100 gün yetecek yemeğimiz var. Yemeğimiz. Peki bunlara mı savaş açsak? 3 tane. Ama güçleri önemli. Güçleri o kadar fazla değil. Yani diğerlerine nazaran. Bir saniye bir daha bakalım. Krallıklar. Finlandiya'nın gücüne bakmak lazım ama ona buradan bakamıyoruz. Şuradan. Diplomasi. Kuzey İmparatorluğu'nun gücü 3.5. Kuzeyitleri iyice azıttırdık. Batı İmparatorluğu 2150. Batanya 2500. Aa, Güney İmparatorluğu 1800 ama kimse de savaşta değiller. Batı İmparatorluğu'na mı açsak? Adamlar 41-0 olmuş. Batı'ya açalım ya. Nerede o? Pardon, güneye. Güneyin oraya doğru bir gidelim. Ya da ben şöyle bir şey yapayım. Klan. Birlik. Oluştur. Yeni parti oluştur. Hangisi daha şeydi bunların? Jaime de Vasquez. Oluştur. Ver yiğide bir şeyler. 3-5 tane şöyle bir şey verelim. Ha, 34 kişi. Git topla adam. Adam topla. Takıl, fulle kendini. Ben de şuralardan birkaç bir şey toplayayım. Okçu ver. Koş oraya. Şu günde gelen 3 puanla şey yapmaya çalışıyoruz ya. Ver onları. Pardon. Yok mu adam akıllı bir beygir meygir? Asker topla. Ya da ver hadi ver. Asker topla. Okçu yaparım ben onları. Darariri. Ver hadi ver. Pleplerin hepsini ver anasını satayım ya. Biz buraya doğru gidiyorduk. O yüzden birileri darmadağın etmiş bunları ama. Git Kaos'a gidelim. Yürü. En az 20 kişi daha alalım üstümüze. Heh, şöyle güzel buraya gidelim.
Ver hepsini yeğenim. Hiç yoktan iyidir. Ok atarlar en azından. Boş boş durmazlar. Asker topla. 6 kişiyi daha aldık mıydı fullüyoruz. Keşke bunların hepsi atlı olsaydı ama aslında şeye doğru gidip asker toplamak lazım. Vallahi gidelim oradan toplayalım daha iyi ya. Mazen yürü. Bunlarla da ilişkimiz kötü oldu ama. Ha, fazla asker mi topluyorsun? Ne yapıyorsun? Birlikler. Yo, 80 kişiye kadar toplayabilirsin. Niye ayrıldı bir senden? Allah Allah. Garip. Şuraya bir bakalım. Belki şehirde güzel bir şeyler vardır. Çok fazla yayan asker aldık yanımıza. Onları bir yere sıpıtmak iyi olacak. Bize savaş açan yok değil mi? Olursa zaten zınk. Niye ayrılıyor bunlar? Ha, o benden ayrıldığını mı söylüyor acaba? İkide bir. Baga mı girdi? Ne oldu? Tamam, ayrıldığını biliyorum ben. İspan Sanal'da turnuvayı kazandı. Şuraya girelim ilk baş. Full plate mi var? Evet. Buradan güzel güzel atlı toplayalım en azından. Tepes yürü. Run. Ne? Ya öküz herif ya. 34 tane asker verdim sana. Daha ne yapayım ben? Git topla yani. Gitti deniz yağmacılarına yem oldu ya. Var mı böyle bir şey? <clears throat> Çok kızgınım. Kızgınım ben. Beygir. Beygir. Klan. 174 tane toplayabiliriz. Paralı asker alsak diyeceğim de esaretten kurtuldu. Git asker topla. Salak salak gezme etrafta. Sana emir veremiyoruz mu acaba? Git asker topla falan diye. Runjan. Yürü. Of of. Hep gene Kuzey atlıları. Ver okçusunu da ver. Daha iyisini bulana kadar Akhisar'a gidelim.
Heh, bak. Al bunları. O plepleri bırak. <clears throat> Nerede o plepler? Hı. 1, 2, 3, 4. Tesmil. Yürü. Akkalat'a da uğramak lazım. Akkalat. Nelerim var Akkalat? Full ziyan. 175 olmuş ordu boyutumuz. Niye öyle oldu? Bir oradan bir oradan. Bir kişi daha azaltacağız şimdi. Nerede köylü? Hı. Hemen Geredene'ye gidelim. Geredene, geredene, geredene yandım. Bedava mı sandın? Mani verip aldım. Cık. Yeter. Evet, şimdi bunların bölgesine geldik. Ne kadar? Mesela klanlarımız var değil mi? Tımar, Birlik, diğer. Nasıl ya? Git adam topla lan köpek. Ne yatıyorsun sağda solda? Para vermedik. O yüzden olabilir mi acaba? Bu adamın parası da mı yok? Evet, savaş açmaya hazır mıyız? Öncesinde bir salaklık yapmadan önce. Kimdi bunlar? Güney. <clears throat> Oros lidermiş. Bence ben bunları çıtır çıtır keserim de. Teke tek gelmeleri lazım. Çıkın lan kapıya. Aha. 389 kişi. Oy, 300 piyade. Çok fazla piyade var lan. Bir konuşalım bakalım. Ne olacak? Dürüstçe soruyorum. Beni destekle. Kritik vurduk. Dur bakalım ne olacak. Politikada yeminler ne kadar kolay. Eğer sana olan yemin ihanet ederse cazibemizle bunu bulduk. Ama ne isteyeceksin kim bilir ya. Param yok ki o kadar. Aha vallahi başardık ama bakalım neyle sonuçlanacak. Aa katıldı vallahi. Vallahi katıldı. Eyvah. Orduyu da dağıttırdık. <laughs> Aa, Zeno da geldi. Oo, onun direkt klanı geldi. Kara kerkitleri istemiyorum. Albitos, senle konuşalım. Evet. Bu sayede beylikleri de çekiyoruz. Kritik vurduk. Hadi bakalım. <laughs> Sen de gel. Ama inşallah para mara istemezsin. Ha, bir şeyler isteyecek. 96K mı? Çok istiyorsun be. Ama klanıyla birlikte gelecek ben. O yüzden bunu kabul ediyorum hadi. Al, al bilmem ne toz klanı bana katıldı. Ovagos'a da bir bakalım. Of of. Dürüstçe soruyorum. He, başkasıyla konuş diyor. Benim üstümle konuş diyor. O kim? Oros kral oğlum. Oros'la konuşulur mu? Şimdi ne yapıyorsunuz? Devreye geziyorsunuz. Asmait'te devreye geziliyor. Ben bunları savaşa çağırayım o zaman şimdi güzel. Arkalarından cıklı cıklı yapalım bunları. Nasıl fikir? Dur bakayım. Ha, üstümüzde şeyimiz yok ama nüfusumuz. Ordu yarat desek. Tabii bak. Bayağı da iyi ordu yaptık ha. Gücümüz ne durumda acaba? Dur bakalım. Ana sayfa. Krallıklar. Kendi krallığımızı göremiyoruz mu burada? Olmadı ama yakışmadı. Trak krallığı evet. Trak'ın krallığı mı? Yok. Trak krallığı olsun. Bitti. Şimdi mesela politikaya gelelim. 1000 artmışız. İyi. 1000 iyidir ya. 1000, 1000, 1000. Bak. Adamları patır kütür indirdik neredeyse. Sekamis. Sen kimsin? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. He. Kritik vurmamız lazım. Oros'un sadakatsiz biri olduğunu herkes biliyor lan. Kritik yok mu? Yapma be. Çok güzel de işte olmadı. İlkte zaten bir tane şık vardı.
Savaş açıyorum. Savaş başlamıştır. Saldır. Madem öyle diplomasiyle savaş açamıyoruz, böyle savaş açarız biz de. Hadi bakalım, girdik bir şeylere ama. Yürüyün. 50 kişi miydi bunlar? Hallederiz hemencik. De. De. Çıktık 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 çıktık. Geliyorum. Hoppa. Sağdan soldan her yere vurup vurup geçtik. Yavaş lan. Atıma vurup vurup durmayın. Niye bir savaş edası yok, sesi mesi yok? Aa, ne oluyor lan? Niye savaşmıyor bunlar? Allah Allah. Garipsedim. Ses de adam akıllı. Lan arkamdan şey yapmaya utanmıyor musunuz lan? Hadi bizim askerler de hem şey yapmış olur ya böylelikle. Kesin gırtlaklarını kesin. Soylarını kurutun. Çık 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 çık. Kırmızılara bürününce ne kadar da güzel oldu. Ah ne kadar da güzel. Hiç nam nüfus falan çok düşmanlarımızı tokatladığımız bir bölüm oldu. Evet. Bu bölümü burada sonlandıralım. Sonrasında savaşmaya devam edelim. Gel bakalım buraya kelleci başı. Trak Krallığı'nın kölesi olacaksınız bundan sonra. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir saniye şunları ayarlayayım, kapatacağım hemen. Okçu yapalım bunları. Okçu okçu okçu. Hadi bakalım kafa gitsin. Hop. Kü. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hemen diğer bir videomuzda krallığımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.